Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba canım.
Bugün sizlerle yeniden aramızdayım. Sizleri nasıl özledim bir bilseniz, bir aydır maalesef sizlere DLS 23 uzun videosu atamadım ama bugün bomba gibi bir video ile karşınızdayım. Hem de sizlere efsane bir çekiliş yapacağım. Tekrardan hazırsanız hesabı gösteriyorum. Hadi bismillah deyip basalım. Reislerim, gördüğünüz gibi bu DLS hesabını sizlerin arasında bir kişiye vereceğim. Çekilişe katılmanın kurallarını açıklıyorum. İlk olarak videoyu beğenip abone olun, ondan sonra Instagram'dan da takip edin ve son olarak yorumlara katıldım yazabilirsiniz. Bu kuralları yapınca sizlere hesabımı vereceğim. Tabii ki ne kadar fazla yorum yaparsanız çekilişi kazanma fırsatınız da o kadar artar. Geçen DLS 23 çekiliş bir tane arkadaşımız 500 yorum yaptı ve çekilişi kazandı, hesabı ona verdim. O yüzden beğenip abone olun ve yorum butonu çökün. Neyse reislerim, fazla uzatmadan videomuza geçelim. Hadi bismillah deyip bakalım. İşte bu, Allah'ım Allah'a şükürler olsun ya Rabbim, çok güzel bir şekilde başladı, Allah nazar değdirmesin.
Amin.
Mbappe DLS'de alınacak en iyi oyunculardan biri çünkü ucundan Mbappe, Ronaldo, Messi, bu oyuncular aşırı iyi atak yaparak devam ediyorlar. Sizlerle birlikte Mbappe'mizi alalım. Bak bak asalete bak.
Bak bak!
Mbappe, seni kadromuzda görmek büyük bir şeref, vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Mbappe'yi de Galatasaray'a transfer ettik, bir gün gelecek bütün güzel oyuncuları Galatasaray'a transfer edeceğiz.
Elbet bir gün.
Neyse reislerim, Mbappe'mizi bir de kadromuzda görelim bakalım nasıl duruyor. Bence çok güzel duracak, yakışmaması elde mi? Maşallah kadroya bak, müthiş şah eseri oyuncumuz, sonu çıkarıp Mbappe'yi koyalım. Nasıl da yakıştı Mbappe, ufak tefek düzenlemeler de yapalım, Ronaldo kadroda olmazsa olmaz. Reislerim, siz şimdi merak ediyorsunuzdur abi niye uzun zamandır uzun DLS videosu atmıyorsun? Ben de atmayı çok isterdim ama maalesef bir okul bir yandan da YouTube olduğu için ancak kısa video çıkarabiliyorum. Bu benim lisede son senem, 12. sınıf oldum. Bu yüzden biraz fazla ders çalışıp üniversite sınavına hazırlanmam gerek ama ben yine de sizleri yalnız bırakmayacağım, videolar atmaya devam edeceğim. Normalde bu sene YouTube'a ara vermem gerekiyordu ama sizleri bırakamadım, o yüzden yine hep birlikteyiz. Aslında ben üniversiteyi YouTube için istiyorum. Şimdi siz nasıl yani diyeceksiniz. Bakın şimdi arkadaşlar, ben eğer Allah korusun üniversiteye gidemezsem ne olur, işe giderim, işe gitsem ne olur, zaman bulamam, video çıkaramam, okulu açıkken bile zorlanıyorum. Eğer işe gitsem sabah 7 akşam 7, o yorgunlukta nasıl video çıkaracağım? Ben bu yaz tatilinde çalışırken kendime bile zaman ayıramıyordum. Pazar günleri hiçbir yere gitmeyip arkadaşlarımla gezip eğlenmeyip sırf sizlere video çıkarmak için uğraşıyordum. Video çıkarmak o kadar da kolay değil. Özellikle bu seslendirmeyi yapmak için 6 ila 7 saatimi harcıyorum.
Yani anlayacağınız üzere YouTube'a büyük bir zaman dilimi harcamak lazım. Okul olduğu için fazla harcayamıyorum. İş olsa bir de hiç harcayamam resmen. Bakın ben ailemden para almamak için her hafta sonu işe gidip çalışıyorum. Cumartesi gidiyorum, ustam pazar günü de çağırıyor. Mecbur pazar günü de gidiyorum, yani anlayacağınız bana tatil yok. O yüzden bazı geceler uykusuz kalıp videolar çıkarmaya çalışıyorum. O kadar emek veriyorum, Allah emeğimi boşa götürmez inşallah. İnşallah başkalarının emeğini de boşa götürmez. Siz de beğenip abone olursanız sevinirim. Ama eğer üniversiteye girsen herkes o zaman çok farklı şeyler olur. Kendime daha çok zaman ayırabilirim, daha kaliteli güzel videolar çekebilirim, gezerek videolar çekebilirim, yani anlayacağınız zamanım olur. O yüzden üniversiteye gitmeyi çok istiyorum. İnşallah ben ve isteyen herkes istediği üniversiteye gider. Üniversite sadece isteyerek gidilecek yer değil ama mecbur çalışacağız. Bu seneye hayırlısıyla atlatalım inşallah. Bunun 12. sınıfın sonuna kadar 100.000 aboneyi geçersem çok güzel olur. O zaman sizler de desteğinizi eksik etmeyin lütfen. Sizleri seviyorum. Hadi kaldığımız yerden devam edelim. En son Haaland'ı çıkardık, hemen onu da kadromuza koyalım. Şu güzelliğe bir bak. Ronaldo, Messi, Facia üçlü yan yana.
İşte feraset, işte adam gibi adamlık.
Neyse şaka bir yana, kadroda çok yakıştılar. Sonraki oyuncuya geçmeden size bir espri yapayım. Bebeğe tır çarpmış ama ölmemiş, neden? Çünkü bebeğin bezi bariyerliymiş. Neyse reislerim, oyuncu alırken yetenek avcısı açarken biraz hikaye anlatayım. Hikaye değil de biraz vaaz verim. Bakın reislerim, şimdi biz Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in ümmetindeniz. Peygamberimiz insanları, hayvanları, her şeyi çok severdi. Hayvan sevgisiyle ilgili bir örnek vereyim peygamberimizden. Bir ara Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ateşe verilmiş bir karınca yuvası gördü. Bu hali kabullenemedi. Karıncaların yanık yuvası onun rakik kalbini dehşete sevk etti. Büyük bir teessürle, Allah'ın verdiği canı yakmaya kimin hakkı var, dedi. 10.000 kişilik orduyla Mekke fethine gidilirken de yolda yavrularının üzerine gerilmiş ve onları emzirmekte olan bir köpek görüldü. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabından Cuayl bin Süraka radıyallahu anh yanına çağırarak onu bu köpek ve yavrularının başına nöbetçi dikti. Onların İslam ordusu tarafından ürkütülmemesi hususunda tembihte bulundu. Yani anlayacağınız üzere hayvanlara ve hatta tüm canlılara iyi davranın, ağaçlara bile, o da canlı çünkü her suladığınızda Allah'ın izniyle sevap kazanırsınız. Hayvanlara iyi davrandığınızda yine sevap kazanırsınız. Sevap kazanmak çok zor değil reislerim, aklımızdan geçen iyilikler bile sevaba dönüşebilir. Eğer namaz kılmıyorsanız kılın arkadaşlar, neyi bekliyorsunuz? Ölümlü dünya, yarın ölmeyeceğimizin garantisi var mı? Durun ben söyleyeyim, yok. Namaz cennetin anahtarıdır arkadaşlar. Namaz olmadan cennete giremezsiniz. Sırat köprüsünde sorulacak sorulardan biri de bu: namaz kılıyor musun? Namaz hem bu dünyada hem de ahirette de huzur ve bereket verir. Yapacağız her iyiliği Allah rızası için yapın. Bakın sizlere güzel bir söz söyleyeyim.
Allah bizlere 24 saat vermiş, bir saatini istiyor sadece namaz kılmamızı, yani 24 saatte bir saat namaz gerçekten çok mu zor? Allah bu bir saatin karşılığında da eğer kalbimiz de temizse cennetine koyar bizi, imkansız değil. Yok benim çok günahım var cennetliyim bari rahat yaşayayım demeyin sakın ha arkadaşlar. Bol bol tövbe edin, sigara içiyorsanız içmeyin, alkol içiyorsanız içmeyin, haram arkadaşlar, haram çok günah, Allah çokça tövbe edeni sever, siz bir adım atın Allah bin adım gelir, isteğiniz ve icraatiniz olsun arkadaşlar. Dünya hayatına aldanmayın, elimize ufacık bir ateş değince yanıyor, iz kalıyor. Ama öbür dünyada Allah göstermesin cehennemde ömür boyu yanarsınız, acılar, işkenceler çekersiniz. Nefsinize sahip çıkın, kibirli olmayın, güler yüzlü olun, gülmek bile çok güzel bir sevap, başkasına karşı gülümsemeniz bile sevaptır, yani geç kalmadınız, ölüm ne zaman bilemeyiz. Ama eğer şimdi üşenmeden kalkıp namaz kılarsak, artık namaza başlarsak ölüm korkusu olmaz asla. Allah bize imanla yaşayıp imanla ölmeyi nasip etsin inşallah arkadaşlar. Ertelemeyin, namaz ertelenecek bir şey değil, yarın öbür gün haftaya yok seneye demeyin, namaz ergenliğe girdiğiniz andan bizlere farzdı. Namaza sımsıkı sarılın, asla bırakmayın, namaz bizi kaza beladan da korur İnşallah. Bu dünya için biraz para kazanmak için çalışıyoruz, hem de sabahtan akşama kadar bir miktar geçici bir para için, ama Allah için neden çalışmıyorsunuz? Allah da karşılığında ebedi cenneti müjdeledi. Paylaşmak da çok sevaptır arkadaşlar. Mesela bir olay anlatayım, bir adam ve arkadaşı öbür dünyada karşılaşır. Bunlardan birinin yalnızca bir sevabı vardır, diğer kişinin ise cennete girmek için bir sevaba ihtiyacı vardır. Arkadaşı bu durumu izah eder ve bir sevabı olan arkadaşı ise al benim sevabımı der, zaten bir sevabım var, cennete gidemeyeceğim, cehennemde yanacağım, al bu sevabımı ve cennette gir der. Allah bu durumu görür ve o bir sevabı olan arkadaşıyla birlikte ikisini de cennetine koyar. Peki neden mi? Paylaşıp cömertlik yaptığı için. Allah paylaşanları ve cömert olanları sever. Sizler de eşyanızı paylaşmaktan korkmayın, paylaşın. Aç fakir varsa karnını doyururum, elinizden ne geliyorsa yapmaya çalışın. Eğer yapamazsanız kalbinizde hissedin, aklınızdan geçirin, keşke yardım edebilseydim, keşke şöyle yapabilseydim diye. Yüce Allah insanı muhatap olarak kabul etmiş, bu vesile ile ona değerlerin en büyüğünü vermiştir. Bu sebeple insan başıboş bırakılmamış, peygamberler, onlarla beraber kitaplar gönderilmiş ve kutsal bir din tebliğ edilmiş, İnsanoğlunun dünyasını ve ahiretini huzura kavuşturması amaçlanmıştır. Yüce Rabbimizin göndermiş olduğu bütün dinlerin temel hedefi insandır. İnsanın en doğru inanç esaslarını benimsemesi, salih ve kabul görmüş bir ibadet hayatı sergilemesi, ahlaken olgunluğa ulaşması istenmiştir. İnsanoğlu ise Allah Teala'nın kendilerine göndermiş olduğu inanç sistemlerini gerçek anlamda benimsememiş ve sonuçta en son en kamil ve ahirete kadar varlığın devam ettirecek İslam dini, en son Peygamber Hz. Allahu aleyhi ve selam ile gönderilmiştir. İslam dini, iman ilkelerini insanlara benimsetmek, ibadet esasların hayatlarına aktarmanın yanında ahlaki ilkeler getirmek suretiyle bireylerin en huzurlu bir yaşam sürmelerini sağlamaktadır.
Nitekim İslam dininin kendisiyle gönderildiği son peygamber Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin alemlere rahmet olarak gönderilmesiyle beraber ön plana çıkartılan en önemli özelliği ise ahlakıdır. Bir ayette Efendimiz için şöyle buyurulmaktadır. Sen elbette yüce bir ahlak üzeresin. Bir sevgili peygamberimiz de bir hadisinde bu hususu şöyle ifade etmektedir. Ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. İslam ahlakının ilk ana kaynağı Kur'an-ı Kerim'dir. Peygamberimizin ahlak ve yaşayışı Hazreti Ayşe annemize sorulduğu zaman siz Kur'an okumuyor musunuz? Onun ahlakı Kur'an'dan ibaret idi buyurarak bizleri Kur'an'a yönlendirmektedir. Ve isterim videomuz bu kadardı. Umarım bu video sayesinde güzel şeyler yaparsınız. Hep dinle yaşayın, dinle kalın. O kadar emek veriyorum. Beğenip abone olursanız sevinirim. Hadi Allah'a emanet.